Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok oynuyoruz. Ve başlayalım. Ah, dur. Şu düğmeye basalım. Arkadaşlar hadi başlayalım. Abone ve like atmayı sakın unutmayın. Hayır, düşemem. Ve karakterimi merak edenler için bu. Gördüğünüz. Tabi. İsterseniz dur. Bir tane uygulamadan yapıyorum. Hot chest. Ekmek. Hep bunlar çıkıyor zaten. Ya. Ver şunları. Ya. Okuyacağım ne varmış. Oku. Minecraft'ın en un bloku. Minecraft yine blok. YouTube, TikTok yazıyor işte. Git, ben bunları büyü sandım. Hep alıyordum. Hay. Ya illa chest'i kırmak zorunda mıyım ya? Hayır, düşemem. Ah, arkadaşlar. Oh. Düşmem. Düşemem. Şu sandığı koyayım şuraya. Hayır, hayır. Çok blok çıkacağını biliyorum. Hep aynı chest'te. Hep aynı şeyler çıkıyor çünkü. Çok blok çıkacak. Bir tane sandıkta. Anam, ödüm koptu. Ne oldu? Neden fişekler geliyor? Ha, bir kademe atladık. Git, istemiyorum seni. Ha, beyazlı olurdu. Dur. Hop. Arkadaşlar, bugün bir bugün bir tane sizden bir şey istemek istiyorum. Bugün yüz yüz otuz abone gelir mi? Şu an yetmiş bir aboneyiz. Her zamanki gibi. Değişen bir şey yok. Ah, ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? He, ne geldi? Aşağı mı düştü? Dur. Aşağı düşen şeyi almaya çalışacağım. Gitmiş midir? Yok, gitmemiştir. Onlar gitmiyor bazen. Alacağım. Cimboli! Nerede? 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 Nerede bu?
Yine bittik. Yahu. Yine yanlış anladım yine. Hep yanlış. Ha, hayır, hayır, hayır düşemem. Ekmeğim var, ekmeğim, ekmeğim. Topraklarım var. Allah, Allah'ım inşallah hiçbiri gitmemiştir. Hocam bir bayılmışız ya. Ben nereye geldim böyle? Hop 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 hop. Tohumları alalım. Tohumlar lazım. Tohumlar. Çok iyi. Ah. Ay, ödüm koptu düştüm diye. Koyun sen kalk. Ben senden yatak yapacağım. Makasım olursa tabii. Game mode'dan azıcık bir şey alabilir miyim arkadaşlar? Hile ama. Azıcık. Bir tanecik blok. Lütfen. Alayım mı? Alayım. Alamazsam bir şeyler de oluyor. İlla alacağız bu, bu modda. İlla. Benim modumda illa alacağız. Hadi. Ayarlar. Yaratıcı. Heh, şimdi yaratıcı olduk işte. Güzel bir tane blok alacağım. Bu. Dur. Arkadaşlar. Bozukluk oldu. Karakter kendi kendine dönüyor şu an. Ben bir şey yapmıyorum. Onu hemen halledip geliyorum. Arkadaşlar çalışıyor mu diye azıcık blok koydum. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Lütfen. E- <laughs> Ay. Koyun. Kendi amaçlarımla bir şeyler yapacağım. Heh. Domuz haram. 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 Haramı ben sevmem. Haram. Etini yemem. Haram. Sucuktan bile yapılsa yemem. Haram. İlla haram olacak. Ya gerçekten domuz eti neden haram? Kurban da yapılmıyor. Çünkü haram. <laughs> Haram haramdır. Maram maramdır. Para paradır. Ya!
Heh. Ha. Camım kirlendi. Heh, tamam. Oh, hayır. Düşemem arkadaşlar. Düşmek istemiyorum. Paralı, paralıdayız bir de. Arkadaşlar ben bunu bedavaya yükledim. Bir yüz K beğeni alırım. İnternetten çok yüklemiş değilim. Hiç yüklemedim internetten. Bir keresinde abim bana yüklemişti ama onu ben istemedim. O yaptı. Ve silmişim. O zaman dört yaşındaydım. Ya bir git koyun. Me. Öyle me diye söylenirsin. Ma. Mı. Miau. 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 Çok ya ha, ha, oldu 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 oldu. Ben buraya bir de çiftlik yaparım arkadaşlar. Hayır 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 bak bak hayır bak o kadar bloğum var, hayır. Arkadaşlar tekrar almak zorunda mıyım? Alamam değil mi? Of. Canım şimdi çok sıkıldı. Ya kulağımda sivrisinekler yemiş. Kocaman oldu. Ya yeter, şu beyaz şeyden sıkıldım ama kıramıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Haritamı büyüteceğim ya. Hayır. Bak tekrar aynısı. Oyun gıcıklık mı yapıyorsun sen? Allah Allah. Yok, sonsuza kadar bunu çıkar. Çok sinir oldum. Ha. Birazdan chest gelecek. Aa, tavuk. Geç. Geç. Tamam, benim çiftlik eşyalarım oldu arkadaşlar. Baksana. Bak, bakarsınız görürsünüz. Tavuk, ondan sonra inek aşağı atmazsak iyi ederiz. Koyun, yatak yaparım. Demir bulabilirsem iki tane haram geldi. İki tane haramı da boş veriyoruz ve atıyoruz. Hem ben neredeydim? Burada mıydım? Durun bakalım. Hayır. Burada mıydım? Hayır. Burada mıydım? Evet.
Heh. Hoppa. Kır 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 kır. Az önce çubuk mu çıktı? Aa, çubuk çıkmış. Gece olmak üzere zombiler çıkıyor. Kendimize bir kılıç yapsak, kazma yapsak iyi ederiz. Aa, inşallah örümcek gelir. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü çubuk çubuk örümcek ağı örümcek ağı tabii çıkartabilirsek ok yapacağız. Ya inek atacağım bak seni aşağı. Aa. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. E, bura mıydı? Ha, bura. Çok gece oldu. Gecelik zombiler çıkmaya başladı. Başlar. Kendimize güzel bir şey yapmamız lazım. Uf. Ya çıldıracağım. Şimdi sen bitmedin mi? Ya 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 ya. Ya ya. Drunken table. Hop hop hop. Tamam. Ve bu crafting table'ı buraya koyalım. Sandık ya, senin orada ne işin var? Ben koydum değil mi? Doğru. Hop. Bal kabağı mıydı? Bunu buraya koy. Tekne yapmayacağım.
Ne?
Arkadaşlar bir dakika, kardeşim geldi.
Cici dedi.
Geldim. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Hayır, düştüm mü? Düştüm deme sakın. Heh.
Cici dedi.
Neresi Fatih?
Bu.
Evet sinek. Uçurma.
Ne?
Uçurma. Hayvan o, hayvan. Hayvan oğlu, hayvan oğlu. Bırak şunu.
Bibi.
Ne?
E. E.
Ne?
Bu. E.
Ha, bana mı geldi?
E.
Hadi Fatih. Şu an video çekiyorum. Oha! İki dakikamı yemişsin Fatih. Arkadaşlar pardon. Çok özür dilerim. Kazmayı koyalım. Azıcık blok. Ha, kılıcı koyalım. Kılıç önemli şu an. Zombiler gelirse melirse. Hoppa.
Of. Arkadaşlar bir dakika annem. Geldim arkadaşlar. Dakikamız çok olduğu için şu an görüşmek üzere. Ve hadi bay bay. Abone ve like atmayı sakın unutmayın.